Programınızı gençler ve gelecek için çok bulunmaz bir fırsat olarak görüyorum. Bizim zamanımızda böyle programlar hiç yoktu. Bence hakikaten bu ülkenin verebilecekleri, bu ülkenin tanıyabilecekleri fırsatları çok daha iyi bu tür programlarla anlatabiliyor olmak. Bence buradaki her gencin kafasında bambaşka bir dünyaya bir kapı açıldı bu program sayesinde. Çok faydalı buldum. Almadan vermek Allah'a mahsusmuş, şu öneririm. Hayatta hep bir şeylere siz çaba koydukça karşılığını alıyorsunuz. Bu dünyanın her yerinde böyle. Önünüze gelen fırsatları korkmadan ısırın, koparmaya çalışın, dişleyin. Bir yerde kopacaktır ve size de kısmetinizde ne varsa o gelecektir. Mutlaka korkmadan çalışmalarını öneririm.